Ve sırada emekli promosyonları var. Rakam güncellendi. Emekliler merak ediyordu. Emekli promosyonunda rakam yirmi yedi bin liraya kadar çıktı. Detayları sizlerle paylaşalım. Bankaların üç yıllık emekli maaş ödemesine karşılık verdiği promosyonlarla ilgili yoğun bir rekabet var. Bu da elbette rakamlara yansıyor. En yüksek promosyon tutarı bankalar güncelledi, yirmi yedi bin liraya kadar çıktı. Emekli maaşlarını kendi bünyelerine katmak için bankalar arasında promosyon yarışı kızıştı. Miktarlar güncellenmeye başladı dedik. Kimi banka on iki bin lira promosyon ücreti verirken kimi de yirmi yedi bin liraya kadar promosyon ücreti ödüyor. Bankaların verdiği promosyonlardan S S K, Bağkur, emekli sandığı emeklileriyle yetim aylığı alanlar faydalanıyor. Tabii emekli maaşını bir başka bankaya geçiren emekliler promosyonu almak için bankaya üç yıl boyunca taahhütte bulunmak zorunda. Bu rakamlar emeklilerin maaşına ve bankaların koşullarına göre değişiklik gösteriyor ama emekli promosyonunda rakam yirmi yedi bin liraya çıktı. Yeni rakamlar bunlar güncellendi. Belki önümüzdeki günlerde çok daha farklı rakamları konuşuyor olabiliriz. Rakamların bankadan bankaya değişiklik gösterdiğini sizlerle paylaşalım. Son olarak son güncellemelerle birlikte promosyon yirmi yedi bin liraya çıkmış durumda.